Yok deme, Allah var. Seni yaratan seni yalnız bırakmaz. Bir imtihandasın, unutma. Dünya senin gerçek vatanın değil, imtihan salonun. Sen bu imtihan neticesinde arzu ettiğin huzur ve mutluluğa cennette kavuşacaksın. Bilirsin ki en büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Hazreti Yusuf Mısır azizliği gibi bir saadete ancak kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Züleyha'nın iftirası üzerine konulduğu hapis yoluyla nail olmuştur. Peygamberimiz bu gerçeği şöyle ifade etmektedir. Bir Müslümana herhangi bir musibet, bir sıkıntı, bir keder, bir üzüntü, bir eziyet, bir gam dokunursa, hatta kendisine bir diken bile batsa, Allah mutlaka bunları onun günahlarına kefaret yapar.